De özellikle dini bir konu işlersek o zaman mı soksak diyorum.
O zaman isterseniz şeyi de yapalım. Buna papa evlenmiyor bilmem ne. Bunların dünya kadar gayrimeşru çocukları var.
Kadın papalar. Anti papalar.
Kadın papa var. Pop Juan. Kadın ayinde doğuruyor. Erkek kılığında.
Ya bir de beni en enterese eden dönem özellikle bu İtalya'nın,
Medici. Medici diyorum.
Borgia'lar mı?
Borgia'lar.
hayır, onlar zaten tam yani başlı başına entrikalar, hikayeler vesaire de beni enterese eden şu. Özellikle işte 1859'da 60'ta İtalya bir bütün o değişik krallıklar falan bir araya gelince şöyle bir cümle vardır.
Ha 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 ha.
Yani modern İtalya, Pop Pius 9. Pius'un cesedi üzerine kurulmuştur diye. Yani çünkü hakikaten o dönem papalık yani çok acayip oyunlar oynanıyor.
Ha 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 ha.
Bir taraftan o İtalya'nın yani Papa İtalya'nın birleşmesini istemiyor çünkü gücünü kaybedecek ama bir taraftan Fransızlar giriyor, bir taraftan Avusturyalılar giriyor.
Gücünü kaybedecek.
Yani böyle acayip oyunlar oynanıyor ve o Garibaldi mesela diyor ki bunlar asalaktır.
Evet.
Yani Papa ya da papalık kurumu halkın kanını emen bir asalak sürüsüdür vesaire. Acayip İtalya'nın içinde de Garibaldi'nin böyle bir lafı var.
Garibaldi böyle mi söylemiş?
Dolayısıyla yani böyle hani
Garibaldi İtalya'yı, onu da söyle, İtalyan Birliği'ni sağlayan
İtalyan Birliği'ni yapan
en önemli
kişi.
19. asırda İtalyan Birliği'ni yapan kişi, evet.
adamlardan birisi. Roma'da her tarafta heykeli vardır zaten.
Kuran.
Yani sonuç itibariyle papalık tarihinde Peter'den başlamamız gerekiyor ve Peter'den başlayacaksak bir sürü orada işte sadece Roma'da değil bir dönem Avignon başkenti oluyor.
Abi o Fransa'ya kaçıyor gidiyorlar tabii.
Yani Napolyon döneminde iki tane papa <laughs> atılıyor. Yani böyle o kadar çok hikaye var ki.
Biz Saint Pierre diyoruz değil mi Peter'e? Saint Pierre diye geçiyor bizim literatürde.
Fransızlar, hayır, Peter, hayır Peter,
Hayır.
Hayır, Türkçe'de biz Pierre diyoruz ama.
Pierre başka. Hayır hayır, hayır değil. Peter.
Peter.
Pierre başka bir isim.
Hı.
Pierre başka, Peter başka.
Hayır, karşılaştırmayı diyorum Türkçe'de.
Hayır hayır. Olur mu?
Pierre Peter.
Peter'dir. Bu Pop Joan benim en çok güldüğüm odur.
Hatta ilginç bir yazınız olmuştu değil mi?
Kadın papa, evet kadın papa erkek kılığında hepsini kandırmış, papa olmuş. Seçmişler ve kadın Roma'da ayin sırasında, ayin değil pardon. Tahterevanla bir yerden bir yere taşınırken o da doğuruyor. Ama ilahiler okunurken. Onu da parça parça etmişler ve o papalık kütüğünden de listen de adını silmişler listeden. Kadının.
Ben bugün bir sayısına bakayım dedim. Hatta yazdım buraya galiba. Biliyorsunuz ya benim için Vatikan'ın Petrus.
Peter Petrus malum. Petrus.
Ayşe Karasu mesaj geçti de oradan şey.
Kaçtı?
Bu arada Mehmet Güntekin'den mesaj geldi. Efendim geçen hafta Refikaları hanımefendi rahatsızlanmıştı. Diyorlar ki uğursuzluk Efendimiz de demek ki herhalde seni kastediyor, beni değil.
Hayır, sizi diye.
Efendimiz diye sana diyor.
Ne diyorduk?
Ben tabii yorum yapmayayım efendi konusunda.
Peter, Joan.
Hı.
Siz Kutbul Aktab olarak. Peter'i şey yapıyorduk, Petrus'u. Doğurmasını konuştuk
Petrus.
Ha yok, papa sayısını söylüyordunuz.
şeyin.
Ha Papa 200 burada bir yerlerde yazmış o 256 galiba ya da 265 o civarda.
Kaç en son? Dur şu. Şurada en son bu adamcağız gitti.
Yani papaya adamcağız mı diyorsunuz?
265 olması lazım.
Fakat bunların çok enteresan.
265 doğru.
Sonuncuyla mı?
Evet, sonuncuyla.
Biliyorsun bu son papa şimdiki Engizisyon'un başındaydı.
Evet, oradan geldi.
Yani Engizisyon herkes işte Orta Çağ'da Avrupa'yı birbirine sokan kan içinde şeyler yapan bu kuruluşun işte yakıyor cadı diyor, işkence altında adamları öldürüyor falan bittiği zannediliyor.
Yakıp.
Hayır, bunun sadece ismi değişti.
Evet.
Din bilmem ne konseyi yaptılar. Fakat Engizisyon hala vardır ve Kardinal Ratzinger olarak ki çok önemli bir teologtu. Çok büyük bir Katolik alimiydi.
Hmm.
Şimdiki Papa efendim senelerce Engizisyon'un başındaydı.
Evet.
Dine bağlama konseyi gibi bir tuhaf bir isim vardır. Şimdi onun başındaydı.
Tabii bir de şey var yani normal o papalar listesine girip anti papalar var bir sürü. Yani öyle bir kısmı sayıyor, bir kısmı saymıyor vesaire.
Evet.
Yani papalık tarihi çok ilginç. Yani o çekişmeler, siyasi çekişmeleri.
Ama yani inan inanma adamların sanat şeyi korkunç.
İşte yani Vatikan'a girince bir de sadece o da değil.
Müzelere,
Yani 300 yılından bugüne kadar Hristiyan topraklarında olan neredeyse her şeyi doküman halinde muhafaza ediyorlar.
tabii kütüphanenin arşivlerinde duruyor.
Vatikan inanılmaz bir kütüphane.
Onun bir ismi vardı, neydi?
Ve
Gizli değil de
Vatikan.
gizli arşiv bir şey diyorlar ona. O şekilde bir isim var.
Arkanum öyle bir şey
Arkanum bir şey ama arşiv sökre öyle bir şeyi vardır onların. Biliyor musun bu Moğol hanlarının mektupları var adamlarda.
Var. Var.
Yani
Şeyleri. Fakat çok enteresan. Buradaki bir sergi, İstanbul'da bir sergiye gelmişti o mektup.
Hmm.
Ögedey'in çocuklarına, Ögedey değil hayır. Böyle yok Gökeçi gibi tuhaf bir isim vardı.
Hülagu'nun mu?
Öbür bilgisayarım olsaydı bakardım içinden. Adamın mektubu Arapça başlıyor şeyden. Bozuk bir Arapça ama. Farsça falan gidiyor. Ondan sonra meramını Türkçe anlatıyor. Gelir kafana yıkarım ben o senin kiliseni diyor.
Hakikaten.
Fakat girişi sözümüz.
O ama o şey her yer. Rus şeyde de var o Hayır hayır.
Hepsinde. Çok güzel bir söz o sözümüz.
Ruslarda da var biliyor musunuz? Tabii mesela 3.
Sözümüz tabii tabii tabii.
İvan'ın 2. Beyazıt'a gönderdiği mektupta öyle diyor. Tanrı'nın acımasıyla çar olan şey, Tanrı'nın acımasıyla
İnayetiyle acımasıyla olmaz.
tahta geçen İvan sözümüz budur diyor.
Sözümüz Türkçe mi yazmış? Hayır. Rusça.
Tabii sözümüz diye geçiyor.
Söz, Türkçe.
Karşılığı sözümüz diye çevriliyor.
Ha karşılığı tabii tabii.
Yani o aynen Ruslara da geçmiş şeylerden. Tabii o
Ama o şeylerde de vardır aynı şey. Ruslara geçmemiş, hayır. O genel bir şey eski hükümdarlarda.
Tatarlardan alıyorlar ama. Altın Ordu'dan alıyorlar.
Şey derler ya Hristiyan hükümdarların fermanlarında. İşte Nos, Augustus, Secundus, Gratiae Deus şeyi falan. Altta bir şey söyler. Verbus kelimeyi unuttum. O da sözümüz diye geçer.
Evet.
Ama bize de buyurdum ki
Kelam. Kelam karşılığı oluyor mu?
hayır sözümüz bizim sözümüz.
Bir bildiğimiz sözümüz.
Ama o sözümüz emrimiz manasında Timur'da da vardır o.
Timur da Altın Ordu. Ama Osmanlı'da daha güzel. Buyurdum ki diye bir şeye başlıyor.
Buyurdum ki
O Moğol Han'ın fermanı Papa Hristiyanlığa mı davet ediyor Moğol'a?
Papa Hristiyanlığa davet etmiş hanı.
Evet.
Han da gelirsem diyorsan Hristiyanlığı da kiliseyi de çok güzel öğretirim. Oraya fakat adam ölmüş oluyor olduktan sonra.
Doğru. <laughs>
Geyik mi öyle bir ismi vardı hanın.